Dünya, üzerinde yaşayan milyonlarca türün çeşitliliği ve doğanın dengesi açısından benzersiz bir hazine. Ancak bu eşsiz çeşitlilik ve doğal denge günümüzde son derece büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Yeryüzünde canlılığın sorunsuz bir şekilde devam edebilmesi için çizilen 9 gezegensel sınırdan 6'sı şimdiden aşılmış durumda. Gezegenimizde canlılığın devamı kalan son 3 sınırdan birini sıkı sıkı koruyabilmemize bağlı. Okyanus asitlenmesi. Başta fosil yakıt kaynaklı olmak üzere karalarda ürettiğimiz karbondioksitin 1/4'ü okyanuslar ve denizler tarafından tutuluyor. Suyla buluşan karbondioksit, aside dönüşerek denizde yaşayan tüm canlılar için zehirli bir hale geliyor. Algler, plankton türleri, mangrov ormanları ve sazlıklar denizlerdeki karbondioksiti tutarak oksijene çeviriyor. Özellikle ülkemizin kıyıları boyunca uzanan deniz çayırları, denizlerimizdeki asit seviyesini kontrol altında tutma konusunda oldukça etkili. 1 metrekarelik deniz çayırı alanı günde 14 litre oksijen üretiyor. Bir futbol sahası büyüklüğünde deniz çayırı alanı ise bir yılda yaklaşık 732 ton karbon tutabiliyor. Deniz çayırları aynı zamanda Akdeniz bölgesinin temel biyoçeşitlilik kaynağı. Birçok tür için habitat, barınak ve üreme alanı görevi görüyorlar. Ancak denizlerimizin devamlılığını sağlayan bu bitkiler tehlike altında. Her yarım saatte bir futbol sahası kadar deniz çayırı alanı, yanlış çapalama, balıkçılık faaliyetleri, kıyı dolguları, yapılaşma ve kirlilik nedeniyle yok oluyor. Mangrovlar, sazlıklar, tuzlu bataklıklar ve deniz çayırları gibi bölgelerin korunması, son 3 gezegensel sınırdan en önemlisi olan okyanus asitlenmesiyle mücadelede en önemli kalemiz. Aldığımız her iki nefesten birini denizlerde fotosentez yapan canlılara borçlu olduğumuzu unutmamalı ve ekosistemi hayatta tutan son sınırların aşılmasına izin vermemeliyiz. Deniz varsa hayat var.